Evet, selam dostlar. Bu şekilde Çamlıyayla'ya gideceğiz bakalım. <laughs> Evet dostlar, şimdi otobüsten indim. Şöyle etrafı göstereyim size. Şimdi yavaş yavaş kaleye çıkmaya başladım şöyle. Yürüyerek mecburen, single speed olduğu için yürümem lazım yani. Şimdi eski bir yol var. Oradan çıkıp yeni yol full merdiven olduğu için merdiven tarayarak inmeyi düşünüyorum. Elimle çıkartmaya başladım yavaş yavaş. Bu yoldan çıkacağım. Oh. Birazcık uzun ve zor olacak gibime duruyor. Çünkü yol bayağı dikenli. Umarım lastik patlamaz ya da başka bir şey olmaz da bura çok değişik yol ya. Dostlar, şuradan drop gelir mi? Bir bakalım mı ya şöyle. 1 milyon abone olursak buradan drop geliyor. Bak bayağı da derin. <laughs> Bakalım, devam. Şöyle az kaldı, göstereyim size. Oraya kadar çıkacağız. Bir yarım saattir falan yürüyorum, çok terledim. Oğlum mükemmel lan bura. Cidden çok güzelmiş bu arada. Hadi let's go. Ha, bu arada yanlışlıkla çıkmaz yola girdim. <laughs> Devam. Evet arkadaşlar, sanırım yolu böyle devam ediyor. Buradan çıkmam lazım. İnerken çok keyifli olacak zaten her türlü. Bura farklı bir yola gidiyor ama sanırım şey olmuş. Bak burada sürülür işte.
Oğlum mükemmel lan bura. Evet, biraz daha merdivenlerimiz var. Ondan sonra inişe geçeceğiz zaten yavaş yavaş. Ve evet arkadaşlar, sonunda güç de olsa kaleye gelebildim. Şöyle etrafı göstereyim size. Vay be. Cidden harikaymış ya. Tabii ki de tepeye çıkmayacağım şu an. Buradan direkt inişe geçeceğim. Büyük ihtimalle. İçi de bu şekilde dostlar. Şurada bir manzaralık yer falan var. Gerçekten harika. O zaman iniş başlasın. Buradan inebilecek miyim bakalım. Burada bir dakika duracağım. Gözlüğümü takacağım. Şu an başladık galiba. Dinliyorum abi, siz ne yapıyorsunuz?
Aklımızı aldın ya. Aklımızı aldın.
Kusura bakmayın abi. Görüşürüz abi. Buradan devam edelim. Oh. Devam edelim. Buradan inelim bakalım.
Devam. Pardon. Oh, sonunda be. Oh. Oh. Oh, mükemmeldi be. <laughs> Abi mükemmel lan bu yer. Oh. Abi şuraya kadar çıktım ya. Çıktığımız yeri manuelle geçeceğiz. Hadi bakalım. Devam. Lastiğim de inmedi Allah'a şükür. Oğlum mükemmel lan. Evet, frenlerim yandı.